Merhaba, bu videoda sizlere Bannerlord'da mod yaparken, e, modu yaptıktan sonra ya da işte oyunu açarken lazım olan bir dosya olan submodule nokta X M L e, dosyasında nelerin olması gerektiğini anlatacağım. E, eğer ki başka modlara bakacak olursanız başka şekillerde e, yazmış olabilirler. Ancak bu şekli çalışıyor. Yani ben test ettiğimde çalışıyor. E, tabii ki de bu dosya çok önemli. Aslında diğer hani, e, modlama yaparken kullandığınız işte Visual Studio'daki, e, çok kodlama kısmı zorken, hani baktığınızda çok, e, zamanınızı alıyorken burası çok zamanınızı almıyor. Ancak burada kritik noktalar var. Bunları belirteceğim. Eğer ki videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi tabi burada yazarken hani dikkatli olun. E, şöyle bir şey, e, bir uyumsuzluk yaşarsanız, e, oyun çökebilir. E, şimdi burada neler var? Burada işte isimler var. Eğer ki isimlendirme yapacaksanız şunu yapmanızda fayda var. Hepsinin adını işte burada bakın yeni mod yazıyor mesela burada. Şurada yeni mod. Hepsinde bakın yeni mod yazıyor. Hani, e, bunları çok farklı yapmayın. Çünkü yaparsanız, e, bir yerde işte atıyorum yanlış yaparsınız. E, karışabilir. Büyük küçük harf uyumuna da dikkat edin. Çünkü önemli. Yani anlamaz sistem, e, oyununuz çökebilir. Şimdi burada işte isim veriyorsunuz. Name value, işte, e, yeni mod, işte kendim koyduğum I D value. E, burada işte modun versiyonu, hani, e, herhangi bir şey girebilirsiniz buraya. Ben bir nokta sıfır nokta sıfır, e, girdim. Tabi başında V olmasına dikkat edin. E, bu da önemli bir detay. V olmazsa kabul etmiyor, e, bildiğim kadarıyla. E, bir de burada işte default modül, e, false girdim. E, siz de öyle girin, e, tavsiyem. Çünkü yani bu anladığım kadarıyla ben de çok bilmiyorum burayı ama, e, oyun başlarken otomatik olarak açıyor. Genellikle bu false olarak duruyor. Hani diğer, e, mod submodule dosyalarına baktığınızda. Tabi burada bir diğer kısım modül kategori. Buradaki modül kategoride single player yaptım. Çünkü single player'a mod yapıyoruz. Hani siz de izliyorsanız büyük bir ihtimal single player için mod yapıyorsunuz. Multiplayer'a yapılan modlar için benim bir bilgim yok. Bu kısımda Dependent Modules diye bir kısım var. Burada üstte dört tane, altta dört tane kısım var görmüş olduğunuz gibi. E, tabi buradaki alttaki dört kısmı kullanmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu eklentileri belki de modunuzda hiç kullanmadınız. Tabii ki de kullandıysanız bunları eklemelisiniz ki mod düzgün bir şekilde çalışsın. E, onları da zaten nasıl yapılacağını ileriki zamanlarda anlatırım. E, tabii burada üstteki dört tanesi var ki oyunun kendi dosyaları zaten. Tabii burada sadece Native'i kullanabilirsiniz. Belki de hiç Sandbox'tan D L L çekmiyorsunuz. Yani başvuru olarak, e, belki de öyle olabilir. Öyle bir şey olursa zaten tek başına Native'in bile yettiği modlar olabilir. Ancak benim tavsiyem ne olur ne olmaz siz dördünü de ekleyin. Eğer ki olmazsa çıkarırsınız, eklersiniz, bir şekilde bakarsınız. E, çünkü dediğim gibi Bannerlord'da mod, e, kodlamak birazcık hassas bir iş. Yani ufak bir sıkıntıdan oyun crash verebiliyor. E, bunu da belirteyim. Burada aşağıdaki kısımda Submodules kısmı var ki buradaki submodules kısmı önemli. Buradaki işte isim kısmında şuradaki kısım çok önemli. Çünkü burada işte oyunda Visual Studio'da e, yapacağınız bir kodlamada namespace kısmı oluyor ki namespace kısmında bu kısımda buradaki işte submodule nokta submodule yazıyor ya, onun arkasındaki yerde yazan kısım işte buradaki yeni mod yazan kısım, şöyle göstereyim. Buradaki kısımla aynı olmazsa oyununuz çalışmıyor. En azından bende öyle oldu. E, farklı bir istisnası var mıdır bilmiyorum ama öyle. E, dikkat edin yani. Buradaki iki kısım hakkında çok bir bilgim yok işin açıkçası ama e, bunları eklediğimde çalışmıştı diye hatırlıyorum. Eğer ki çalışmıyorsa siz de ekleyebilirsiniz. Çok hatırlamıyorum buranın ne olduğunu ama e, diğer kısımlara nazaran hani çok önemli bir yer mi bilmiyorum gerçekten. E, bu şekilde yazım düzenine de hani dikkat edin çünkü önemli, bir sıkıntı çıkmasın. Buradaki en alt kısımda da işte atıyorum burada herhangi bir e, şey harici bir şey kullanacaksınız. Burada nokta X M L dosyası sonraki konular bunlar. Hani e, burada oynatma listesinde daha yok bunlar. Sonraki konularda eğer ki onun videosunu çekersem anlatırım. Onları eklediğiniz yer sizin eklemenize gerek yok eğer ki böyle bir ayrı bir dosya açıyorsanız. Ve ondan sonrasında da burada e, gösterdiğim gibi hani bu şekilde ben kendi modum için yazdım ve çalışıyor sıkıntısız bir şekilde. Tabi sizler bu kısmı yazmayabilirsiniz çünkü burası e, çok modda yaptığımız yapacağımız modla alakalı bir kısım değil eğer ki ekleme yapmazsak. E, bunu da belirtmiş olayım. E, yani tabi buradaki özellikleri çok hani işin gerçekten detayını bilmiyorum. Hani yüzeysel olarak biliyorum ancak e, burada önemli olan crash vermemesi. Hani kendim için konuşuyorum tabi. Denedim, bir sıkıntı çıkmıyor. Eğer ki sizler de hani farklı ek bir bilginiz varsa tabi yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.